Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugün burada Mersin'imizin Türkiye ekonomisine katma değerini ve güçlü hedefleriyle ilgili bilgiler paylaşmak istiyorum. Devletimiz iki bin yirmi beş yılında toplam bütçesi yüz altmış beş milyar olan altmış proje için Mersin'e yirmi beş milyar liralık ödenek ayırdı. Bu ödenekle beş tünel, dokuz yeni sağlık tesisi, on iki yeni okul, on altı spor merkezi, yirmi beş kilometre yol Mersin'imize kazandırıldı efendim. Aynı zamanda İşkur aracılığıyla yirmi beş bin kardeşimize iş sağlandı. Bugün Mersin'in her köşesinde bir emek, bir umut, bir bereket var çok şükür. Ama bitmedi. Şu anda iki organize bölge sanayi bölgemiz, beş sosyal tesis hizmet, e, merkezimiz, dokuz hastane, on gençlik merkezi, on altı sulama tesisi ve yirmi beş yeni okul projesi en hızlı şekilde devam ediyor. Bu yatırımlar sadece bir bina değil, geleceğimizin, çocuklarımızın, üretim gücümüzün temelidir efendim. Değerli milletvekilleri, Mersin bu yatırımlarla Türkiye ekonomisine iki bin yirmi beş yılında ilk altı ayında dört milyar dolar katma değer sağladı. dört milyar doları sadece altı ayda yaptı. Ve ilave olarak serbest bölgemiz iki milyar dolarlık ticaret hacmine ulaştı. on beş milyar liralık yatırım teşvikiyle sanayimiz canlandı. Netice olarak Mersin Türkiye bütçesine tam kırk sekiz milyar lira net katma değer sağladı efendim. Mersin'in sadece bir liman şehri olmadığı artık apaçık ortadadır. Bir üretim merkezi, bir ticaret kapısı, bir ihracat gücüdür artık Mersin. Yani ekonomi şehridir. Biz biliyoruz ki Mersin'de büyük bir potansiyel var. Bu nedenle iki bin yirmi altı yılında Mersin için yeni büyük bir sayfa açıyoruz. İki organize sanayi bölgesi, on yeni okul, on sulama tesisi, on sağlık merkezi, yirmi gençlik merkezi, yüz kilometre tamamlanmış yol, elli trafo, otuz bin yeni istihdam başta olmak üzere iki bin yirmi altı bütçesinden toplam değeri üç yüz milyar lira olan yüz yeni proje için elli beş milyar liralık ödenek talep ediyoruz. Bu projelerle gençlerimize iş, kadınlarımıza üretim alanı, çiftçilerimize su, sanayicimize enerji, çocuklarımıza eğitim, yani Mersin'imize refah getirmek istiyoruz efendim. Bu anlayışla diyoruz ki bizim gündemimiz her zaman olduğu gibi Mersin. Hedefimiz Türkiye, güçlü Türkiye. Değerli milletvekilleri, Mersin güçlenirse ülkemiz güçlenir. Mersin kazanırsa Türkiye kazanır. Kalbi Mersin için çarpan, Mersin için Mersinliyim diyen herkesi yürekten selamlıyorum. Teşekkür ederim efendim, saygılarımla.